Arkadaşlar merhaba. Bugünkü aracımız Ford Courier iki bin yirmi sonrası. Benzinli olan bu. Geniş açılı kamera uyguladık. Aynı zamanda Tesla uygulaması yaptık. Şimdi sonu göstereyim. Sesini kısalım. Sesini kısalım. dokuz nokta yedi inç aracımız. Android dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt dahili hafızalı. Kablosuz CarPlay ve Android Auto desteklidir. Klima ekranımızda ekranda kontrol edilebilir bir şekilde kodlamasını yaptık. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Kontrol edebiliyorsunuz. Ayaklar, yukarı, cam açıp kapatabiliyoruz klimayı da. Fonksiyonlarını kullanabiliyoruz. İstediğimiz zaman da kapatabiliyoruz. on dediğimiz zaman da açılıyor. Cihazımıza geçelim. Navigasyonda istediğimiz navigasyonu yükleyebiliriz. Buradan çık diyelim, araba diyelim. Klimamızı biraz kısalım. Navigasyonu istediğimizi yükleyebiliriz. Radyomuz. Direksiyon kumandamız aktif şekilde çalışıyor. Aynı zamanda bilgiyi aktarmadan önce kısa bir bilgi vereyim. iki bin yirmi sonrasında A P I modeli vardır bunlarda. Direksiyon kumandası kendinden görmeyebilir. Çünkü gelen çerçevelerde böyle bir soket yok. Kodlamayla çalışacaktır. Bilginiz olsun. Kodlamayla halledebiliyoruz. Montajcı arkadaşlar bize ulaşabilir. Detaylı bilgi verebilirim. Radyomuz aktif bir şekilde çalışıyor. Bluetooth, müzik, orijinal flash yeri de aktif bir şekilde çalışır. Müzik çalıyor şu an. Ayarları buradan geçiyoruz. İstediğimiz ayarları buradan yapabiliriz. Uygulamalar. Uygulamalarda bütün uygulamaları görüntüleyebiliriz. İnternete bağladığımızda YouTube vesaire indirdiğimiz takdirde kullanabiliriz. X-Car'dan da CarPlay'e geçiyoruz. CarPlay menüsünü kullanabiliriz. Müzik uygulamalarımız varsa bunları da görüntüleyebiliriz. Bastığımız zaman direkt çalışır zaten. Aynı zamanda navigasyonu da kullanabiliyoruz. Google Maps'te kullanılabilir. Ürünümüz bu şekilde, herhangi bir şekilde açıklık vesaire kalmaz. Araca göre tasarlanmış bir üründür. Dörtlümüz çalışır aynı şekilde. Müşterimize hayırlı olsun. İyi günler de kullansın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.